Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ödüllü yarışma yapıyoruz. Bugün ben de oluyorum ben. Yeşil ışık, kırmızı ışık oynuyoruz. Squid Game. Kardeşim yerinize geçer misiniz? Ben geçiyorum. Kardeşim. Yerlerinize geçin. Tamam. Hadi geçin. Halit'i eleyeceğiz. Tam diğerleri kazandı. Diğer maça geçeceğiz. Evet, şimdi de Squid Game'deki şeker oğlum. Kardeşim.
Buy my special.
Aa, bunu ben düşünmedim aslında. Başlayabilirsiniz arkadaşlar. Herkes bir yerine geçebilir. Bakıyorum teker teker. Evet, bir eksik yok bunda. Evet, Halit bir tane daha hata yaptığı için yani benden biraz kas. Bakayım. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam. Halit. Okey. Halit okey. Efe ne yapıyorsun? Halit ne yapacak acaba? Halit ne yapıyor? İlk kırdı galiba. Kırın, duvar kırın. Evet. Başlayabilirsiniz. Oo, Efe 2 dakikada aldı yalnız. Daha 2 dakika bile olmadı yani. 1 saniye oldu. Bu video böyleydi bu arada. Onların ödülleri, eğer benim YouTube kanalımı biliyorlarsa moderatörlük vereceğim. Neyse, bu video böyleydi. Görüşürüz, bay bay.